Ey tüm dertlerin dermanı olan Allah'ım, bugün bize ve sevdiklerimize sağlık, huzur ve güven nasip et. Hasta olanlara şifa, borçlu olanlara eda, darda kalanlara genişlik ver. Her bir sıkıntıyı hayra çevir. Her bir gözyaşını sevince dönüştür. Allah'ım, rızıklarımızı helal ve bol eyle. İşlerimizi kolaylaştır. Adımlarımızı hayır yolunda sabit kıl. Kötü niyetlerden, kem gözlerden ve her türlü kötülükten bizi muhafaza eyle. Sevdiklerimizi bizden, bizi de rahmetinden uzaklaştırma. Ey kullarını en iyi bilen Rabbim, bugün gönlümüzde ne murat varsa hayra dönüştür. Hem dünyada hem ahirette sana yakın, rızana nail olanlardan eyle. Amin. Selamla kalın, duayla kalın. Allah'a emanet olun.